Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Et ile yapılan patlıcan yemekleri çok lezzetli oluyor. Bir de güveçte yapıldı mı lezzetine doyum olmaz. Bugün sizlere etli patlıcan güveci tarifi vereceğim. Yemekte misafirlerinize de sunabileceğiniz bereketli bir yemek olan güveçte etli patlıcan yemeği nasıl yapılır? Gelin şimdi tarifimize geçelim. Güveçte etli patlıcan yemeği için malzemeler: dört orta boy patlıcan, beş yüz gram kuşbaşı et, altı yedi orta boy köy biberi, üç orta boy kuru soğan, üç iri diş sarımsak, beş orta boy domates, bir silme yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı tereyağı, yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı su. Üzeri için bir orta boy domates, üç orta boy köy biberi, bir küçük boy kuru soğan. Güveçte etli patlıcan yemeğinin yapımı çok kolaydır. Etli patlıcan güvecinin özelliği malzemelerin hepsinin çiğ olarak, yani kavrulmadan kat kat güvece yerleştirilip pişirilmesidir. Etli patlıcan güvecinin yapımına ilk önce patlıcanları alacalı soyarak başlıyoruz. Alacalı soyduğumuz dört orta boy patlıcanı bu şekilde dörde bölüp iki parmak kalınlığında doğruyoruz. Ve acısının çıkması için bir kaba hazırladığımız tuzlu suyun içine alıyoruz. Evet arkadaşlar, patlıcanın acısı çıkarken biz de içine ekleyeceğimiz diğer malzemeleri hazırlıyoruz. üç orta boy domatesi, altı yedi orta boy köy biberini ve üç orta boy kuru soğanı yemeklik doğruyoruz. üç diş sarımsağı da incecik doğruyoruz. Tüm malzemeler hazır olduğuna göre malzemeleri güvece yerleştirmeye geçiyoruz. Kuşbaşı doğranmış olan eti yıkayıp düzgünce güveç tenceresinin içine bu şekilde yerleştiriyoruz. Güveç tenceresine yerleştirdiğimiz etin üzerine ilk önce doğradığımız kuru soğanın yarısını serpiştiriyoruz. Soğanın üzerine yine doğradığımız domatesin yarısını serpiştirerek yerleştiriyoruz.
Doğradığımız biberin de yarısını aynı şekilde serpiştiriyoruz. Ardından incecik doğradığımız sarımsağın yarısını ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi malzemelerin hepsinin yarısını ekledik. Şimdi sıra acısının çıkması için tuzlu suyun içinde beklettiğimiz patlıcanın yarısını eklemeye geldi. Patlıcanın da yarısını her yerine gelecek şekilde düzgünce yerleştiriyoruz. Patlıcanın üzerine sırasıyla kalan soğanı, domatesi serpiştirerek ekliyoruz. Domatesin suyunu da döküyoruz. Elimizle domateslerin her yere gelmesi için düzeltiyoruz. Kalan biberi ve sarımsağı da serpiştirerek ilave ediyoruz. En son kalan patlıcanı da güveç tenceresine düzgünce yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, tüm sebzeleri çiğ olarak güvece yerleştirdik. Patlıcanın üzerine hafifçe bastırıyoruz. Arkadaşlar şimdi sıra diğer malzemeleri ilave etmeye geldi. Patlıcanın üzerine bir tatlı kaşığı tuzu serpiştiriyoruz. Ardından yarım çay kaşığı karabiberi de serpiştiriyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağını da ufak parçalar halinde bu şekilde yerleştiriyoruz.
Şimdi üzerini süslemeye geldi. Bir küçük boy kuru soğanı halka halka kesip bu şekilde patlıcanın üzerine yerleştiriyoruz. Soğandan sonra ikiye böldüğümüz üç köy biberini de yerleştiriyoruz. Ardından bir orta boy domatesi yuvarlak kesip domatesi de yerleştiriyoruz. Bir yemek kaşığı salça ve bir su bardağı suyumuz vardı. Bir kapta bir silme yemek kaşığı salçayı bir su bardağı su ile hiç pürüz kalmayacak şekilde eziyoruz. Ve bu hazırladığımız salçalı suyu güveçteki sebzelerin üzerine gezdirerek döküyoruz. Ve başka su eklemiyoruz. Güveçte patlıcan bu salçalı su ve sebzelerin suyu ile pişecek. Evet arkadaşlar, şimdi sıra pişirmeye geldi. Pişirmeden önce güvecin üzerini ilk önce ıslatıp sıktığımız pişirme kağıdı ile sıkıca kapatıyoruz. Pişirme kağıdının üzerini de bu şekilde alüminyum folyo ile sıkıca kapatıyoruz. Eğer bizim gibi güveç tencerenizin kapağı varsa kapağını da kapatıyoruz ve orta hararette kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra ocağın orta bekinde kısık ateşte yaklaşık bir buçuk iki saat pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir buçuk iki saatin sonunda güveçte etli patlıcan yemeğimiz pişti. Pişen etli patlıcan güvecini ocaktan alıyoruz. Etli patlıcan güvecinin üzerine ısıya dayanıklı bir kap veya bizim gibi borcam kapatabilirsiniz. Ve kapattığınız borcamı dikkatli bir şekilde ters çeviriyoruz. Eğer ters çeviremem diyorsanız kaşık ile borcamı aktarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlıcan da et de lokum gibi pişmiş. Yemeğimizi sıcak olarak servis ediyoruz.
Herkese şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimleri alamazsınız. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Diğer patlıcan ile yaptığım tariflerime info butonundan ulaşabilirsiniz. Tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemiz w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.